Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İsrail savaş uçakları Suriye'yi vurdu. Esad rejiminin haber ajansı SANA, askeri kaynağa dayandırdığı haberinde, İsrail'in yerel saatte sıfır altı otuzda Akdeniz'den Lübnan'ın Trablus ilinin batısından Tartus'un güneyindeki Hamidiye beldesinin çevresindeki tavuk çiftliklerini hedef aldığını öne sürdü. Haberde saldırıda biri kadın iki sivil yaralandı ifadesi kullanıldı. İsrailli yetkililer ise genel olarak Suriye topraklarına düzenlenen saldırılar konusunda yorum yapmaktan kaçınıyor. İsrail, İç savaşın başladığı iki bin on birden bu yana Suriye'de zaman zaman İran destekli gruplara ve rejime ait askeri noktalara saldırılar düzenliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.